Merhaba arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. A C T üç Part beş Bölüm üç. Evet. <clears throat> Like atıp abone olmayı unutmayın. <clears throat>
Baştan değilmiş abi.
Oh, bu sefer baştan başlamamışız. En son burayı açmıştık. İtme özelliğini ve çift atlamayı almıştık. Onlar duruyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Mutluyum. Arabanın anahtarı nerede? Wilson söylesene. Adam beni havada yakaladı. Neyse, en son nerede kalmıştık? En son ne yapıyorduk Mira?
Ee, en son şu pervaneye çıkacaktık. Oradan, oradan bir şeyler bir yerlere gidecektik.
Sen bilmiyorsun. En son şey yaptık biz.
Evet.
En son şu yeşil anahtar görevini yapmıştık.
Evet, onu yapacağız.
Yaptık onu zaten.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ne yapacağımızı bilmiyorum işte. Bir on bir beş on saniyelik beklesem siz yorumlara yazsanız olmaz mı? Ben bekliyorum. Siz yazın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yazdınız mı? Yazmayanlar yazabilir. Ben buraya atlayamazsam şimdi zorla zortalak.
Heavenly what is black
Elimde şemsiye yokken aşağı düşmüyor. <clears throat> İşte buna saçma diyorum. Bana çarpmanı istemem asansör.
was was a değil.
Asansör. Evet, asansör değil.
Tren.
Tren. Onun adı neydi ya? <clears throat>
Neyin?
Bir şey diyorlardı ona. Bir adı vardı.
Trenin mi?
Hı hı.
O tren, tren.
Adını unuttum.
Onun adı roller coaster tren.
Hı, roller coaster. Trenin İngilizcesi. Roller coaster. Evet, mankenleri tamamladık. Alkışlayalım. Şimdi sıra pastalarda. Mantar tabancasını alalım, rahatlayacağım. Şimdi üç tane lazım bize.
Lan sen nereden çıktın? Kaç abi sen şu.
Abi, abi.
Kaçın. Evet, Allah'tan çift atlamamız ve itmemiz var. İtme önemli ha bak. Çift atlama da önemli. <clears throat> Arkadaşlar benim gideceğim bir yer var. Şuradan çıkabilirsem. Hastayım ya. Hasta olduğum için sesim maalesef böyle çıkıyor. <coughs> Yani öksürüp burnumu çekiyorum. O yüzden maalesef bir şey diyemeyeceğim. Kızmayın.
Dur abi, ben şu kapının
Burada pasta var.
seni abi kapının önünde
Tamam hadi gel burada.
kadın.
Evet, burada bir pasta var. Bir tane pastamız var burada. Orası şey, mavi anahtar görevinin olduğu yer. Şuradan bir aşağı atlayıp vanayı alacağım.
Abi, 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 senin evin var mı?
Hı. Benim evim var ya. <clears throat>
Hı, benim kat kat evini büyütmüş.
Bu aslında bir rüya. <coughs> Şu kabadayımızdan kurtulursak vanayı gördüm orada. Alacağım. Eee. Kabadayı.
Bir de, bir de, abi bir de evin
Tipe bak. Nereye gidiyorsun lan?
He?
Hello neighbor'a diyor.
Abi, bir de evin önüne, çitlerin önünde şöyle yapıyor. Öyle yapıyor değil mi?
Neredeydi?
He?
Vana burada. Vanayı alalım, evimizin önüne götürelim. Evi turladık ya resmen şu amcanın yüzünden.
Bizim evde ne yapacağız?
Bunu koyabiliriz. Şimdi şu bıyıklı Kazım ustamızın evine girelim.
Tuzak yapma.
Bizi asla bulamazsın.
Bekleyin.
Koy şuraya. Tamam.
Abi.
Biz onu vanayı söktük değil mi? Oradan suları al.
Makine.
İyi ki doğdum mankenler.
Hı hı.
Arkadaşlar annemin sesi geliyor. Onu dinlemeyin. Lan aşağı düşüyorum. Aşağı düşmek hani. Aa! Ödüm koptu. Bak bunu her zaman dikkat ederim ben. Ama bugün de dikkat edemedim. Aa, düşüyorum. Galiba düşüyorum. Şuraya atla. Takılmadan çık şuraya. Mihra yapma. <coughs> Nereye gidecektik? Gideceğizdik. Yani nereye gideceğiz işte. Her neyse. Şuradan aşağı atla. Bacamızdan bakalım.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bacanın içine girelim. Tamam, burası iyi. Dotom yanıyor ne güzel. Şimdi buradaki mankeni aldık. Şuradan aşağı inip. Şu tepedeki mankeni aldık. Başka şuradaki mankeni aldık. Başka nerede manken var?
Kime diyorum abi?
Sana.
Ee, bir de şurada vardı sanki.
Burada mı?
Hı hı.
Bilmiyorum. Neyse mankenleri aldık. Pasta. Hı, şurada bir tane var. Burada bir tane var. Tamam o zaman hadi oraya gidelim.
Abi babamı tanıttı
Ama ben oradakini aramıyorum. Bir tane sulu bir yer vardı. Suyla gidiyorduk. Orası nereydi? <clears throat>
Köpek balığının yanı.
Köpek balığının yanı değil. Şura mıydı? Neyse gidelim görürüz.
Abi.
Gittik mi görürüz. Mihra çok konuşuyorsun. Konuşma. Metal teneke olduk.
Hello neighbor.
Ama ben buraya kutu alıp gelecektim. Mıknatısı şey yapsak. Mıknatıs. Mıknatıs aşağı düştü. Şurada. Yakalayabilir miyiz? Ya düşmeseydim bari. Nereye gidiyorsun? E tamam orada alırız.
Hmm.
Aşağı düşüyoruz.
Hmm.
Alırız lan biz burada. Ya da alamayız.
Hmm.
Kendi kendime hayatımı kurtarıyorum. Mıknatısı almamız lazım. Çıngırık.
Tıngırık, tıngırık, tıngırık.
Kazım Usta.
Geldim diye.
Canım ustam iki dakika gelmesen olur mu? <clears throat>
O senin amcan.
Geç şuraya. Tamam tek bir tane kaldı.
Lara göster, Lara göster.
Ronu Kostur nerede?
Lara göster neredesin?
Ronu Kostur. Götür beni Ronu Kostur. Ronu Kostur.
Lara göster.
Ronu Kostur değil.
Lara göster. Tren onun adı tren.
Şuradan geçelim. Lan. Oğlum merdivende bile rahat bırakmıyor musun sen beni? Kazım Usta. Mihra sen de yapma ya. Böyle yapacaksan çık odamdan.
Küçük pembe.
Nereye gidiyor?
Hmm. Battaniye söyleyeceğim.
Ne battaniyesi?
Üşüyorum ya.
Mihra üşüyorsan... Merhaba arkadaşlar. Ne merhaba arkadaşlar. Ekranı karalıyor. Neyse karalama. Arkadaşlar ben şeyi aldım. Pastayı aldım. Mıknatısı da aldım. Karşınızdayım şimdi. Şimdi gidip son kalan şeyi alacağız. Tabii şu kamerayı da alalım. Ya da alamayalım. Almayalım. Neyse bırak. Boş ver. Kalsın orada. Zaten onunla uğraşacak halim yok.
Abi iki dakika videoyu durdurabilir misin?
Niye?
İşte. Şunu açıp çık.
Niye? Mihra yapma.
Tatlıyor. Çık.
Arkadaşlar Mihra çok yaramaz oldu. Siz Mihra'yı dinlemeyin.
Hayır, söyleme onu. Onu çok konuşuyor.
Arkadaşlar akşam olmuştu. Ben de sabah yapıp geldim. Sonra sabah yaparız. Aşağı. Bir tane de Hello Neighbor'dan dayak yiyelim. Kazım Usta, Kazım Usta. Yakala beni Kazım Usta. Dur. Hı. Kazım Usta. Nerede? Yakala beni. Senin yerine burada bu var. Bu var. Nadıl var. Ellerini mi yıkayacağım? Tuvalete mi geçtin?
Gördün mü?
Yakala beni. Neyse, iki dakika. Heh, yakala. Hı. Araba ezdi beni. Hello Neighbor beni yakaladı. He, tamam anladım. <clears throat> Ya ne oluyor bana? Yakala beni. Bıyıklı, bıyıklı, bıyıklı. Yakaladım. Şimdi gidebiliriz. Bu sefer yakalarsa onu iterim. <clears throat> Birkaç seferliğine itmiyordum. Şimdi itebilirim. Aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Aşağı düşerken bir de Backrooms'a gidersem. Backrooms'u bilen abimizi alkışlayalım. Mihra'yı da dinlemeyelim, ses yapıyor. Evet, gece kapısı.
Açıkken şey yapabilir miyim? Evet, tamam, olmuyor. Şöyle kalsın. Şu şeyi alalım.
Ben gidiyorum abi.
Şimdi sıra geldi sabah kapısına. Nereye gidiyor?
İçeriye.
Tamam git. Şunu da koyalım, belki bu da korur. Tamam, böyle kalsın.
Bye.
Şimdi biz bunu kapatalım ve sabah olması için atlayalım. Evet ama bu değil. Bak öldüğünüzde sabah oluyor ya, ama bu değil. Bir kere daha ölmeniz gerekiyor. Ölmeniz gerekiyor. Hazır gelmişken şeyi de şey yapalım. Tamam. Yakala beni. Yakala beni. Tamam. Evet, büyütme şeyini aldık. Şuraya koyalım. <clears throat> Şimdi oraya gidebiliriz. Kardeşim içeride şarkı söylüyor da onu dinlemiyorum. Videolara şarkı koymayı bilmiyorum. O şarkı söylüyor. İyi oldu. Anne. Patates kafayım ben değil mi? Hadi gece kapısı kapanmasın. Tamam. Gece kapısı kapalı değil. Tamam, bu da burada kalsın tekrar. Şunu da koyalım. Sabah kapısı. Pasta. Gitarı da alalım. Gitar vardı şurada. Tamam, gitarı da aldık. Sünger Bob'un kapısı. Çıkın şuradan. Tamam. Bu işi hallettik arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. İçinizdeki o his artık gidebilir. Pasta yani mantar tabancası hissi artık gidebilir. Çünkü mantar tabancasını elde ettik sayılır. Şu son pastayı da koyduk mu?
<coughs> Koyduk mu tamam. Al son pastayı getirdim. Mantar tabancası. Evet, mantar tabancası. Şimdi üst kat üst katta bir yer vardı da üst kat diyorum, ben aşağı atlıyorum. Neyse artık bununla kameraları çok rahatça kırabiliriz. Komşu burada değil herhalde. Asansör merdivendeymiş. Neyse öğrenmiş olduk. Şimdi gitarla yapacağımız yere gidiyorum. Bir dakika bir şey diyeceğim. Hani biz merdivendeyken bizi yakaladı ya Wilson. Ve biz itme özelliğine sahibiz. O zaman biz nasıl Hello Neighbor'ı merdivendeyken itemedik? Yorumlarda bunu tartışabiliriz. Ya da bunu Hello Neighbor'ın yapımcısıyla tartışa ya da bunu Hello Neighbor'ın yapımcısıyla da tartışabiliriz. Ona dava açabiliriz. Çünkü biz büyük bir kanalız. İki dakika bekleyin.